Merhaba arkadaşlar, bir soru bir yorum videolarına devam ediyoruz. Bunu yazmayı unuttum. 2008'e 12 videosu, 12. soru. Diyor ki 0 küçüktür a küçüktür 1 olduğuna göre hangisi en büyüktür? Şimdi ben bu soruları ömrüm boyunca şöyle çözdüm. Hocalar hep kızıyordu. Önce onu söyleyeyim, sonra soruyu istenilen mantıkla çözeyim. Mesela 0 ile 1 arasında ve başka bir şart yok ya. 1 bölü 2 hemen verin. 1 bölü 2. Başka şart yok ama dikkat ediyoruz. Yani işte rakamları şöyle böyle. 1 bölü 2 verdik. Şu ne geldi? 1 artı 1 bölü 2, 3 bölü 2, 2 bölü 3. Burada 1 bölü 2'den 1 çıktı. Negatife gider salla. 1 bölü 2, 3 bölü 2. 2'ler gitti 1 bölü 3. Bu negatife gider salla. 1 bölü 2, pardon 1 bölü 1. Yani 1. 2 bölü 3, 1 en büyük E. Böyle çözdük. Yani ne yaptım? İşlemi hızlı yaptım. Yani kafanız karıştırırsa o bir şey değil. İşlemi yavaş yapınca da bunlar geliyor. Ben sıkmamak için hızlı hızlı yaptım. Yerine burayı, bu şartı sağlayan bir sayı koydum. Şimdi geçelim hocalarımızın çözmemizi istediği yola, ki bana en sıkıcı gelen şey. Şimdi bunları karşılaştıracağız. Mesela eleme yöntemine gidelim. Şimdi şunla şuna bakalım. Mesela hangisi büyük? Alt tarafları aynı. Üst taraf birinin 1, birinin A. A 0, 1'den küçükmüş. Öyleyse bu bundan küçük olacak. Bu gitti. Çünkü alt tarafları aynı. Üst tarafta A ve 1 var. A 1'den küçük. Bu da payda olduğu için payda bir şey küçük olursa kesir küçük olur. Bu gitti. Geldik bunlara. A'dan 1'i çıkarıyoruz. A 1'den küçük. A'dan 1'i çıkarsak bu negatif olur. İfade negatif olursa zaten küçük olur. Bu da gitti. Bu da gitti. Geldik bu ikisini karşılaştırmaya. Üst taraf 1, 1. Alt taraf A artı 1, 2A. Şimdi A'ya 1 eklersek mi daha büyük bir kesir bir değer elde ederiz? 2 ile çarparsak mı? Elbette 1 eklersek daha büyük bir. Gene yerine koyarak deneyebilirsiniz ki yani profesyonellikte o yok. Tabi A'ya 1 ekleyince, çünkü bakıyoruz A 1'den küçük bir değer, 2 ile çarpmamızdansa 1 eklememiz burayı daha büyük yapıyor ama altı büyük yapıyor. Alt büyük olunca bu değer daha küçük oluyor. Alt taraf büyük olduğu için cevabımız E oluyor. Bu sorudaki eleyici bilgi yani sayı vererek çözülebilir. Ben pek bir eleyici bilgi göremedim de şey burada zaten kullanılıyor. Yani süreyi adam çürütsün. Sürekli gitsin yani. Bu muydu, o muydu, bunu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapacağım, hangi şıkla hangi şıkkı kıyaslayacağım. Temiz yolu sayı verme yani. Ama tabii önerilmeyen bir yol. Siz kendi kafanıza göre istediğiniz yoldan çözebilirsiniz.